Ne oldu? <laughs>
Ne oldu? Yüzünden neler neler oldu bir görmen lazım.
Lan devrilmişsin.
İşte Mercedes yüzünden. Çarp bana, çarp bana yükseleyim. Hadi ben kaçar.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Allah belanı, gene mi aynı yerdeyiz? Abi bir sürü bilmiyorsan şey alma ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yarım saatten beri hiçbir şey ilerletemedik. Gene çıktığımız yerden geldik ya.
Evet.
Dur sal bana solu. Ya da geç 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 geç, ben sağdan geçerim.
Düşüreceğim. Yaparsın.
Oğlum ben sıfıra sıfır yanaşmışım lan.
He. Ben tam güzel yanaşmışım biliyor musun? Sıfır değil ama tam arkandayım şu an.
Neredesin sen? İçimde misin oğlum?
Hayır, arkandayım.
Ben niye göremiyorum? Ha şimdi geldim.
Arkandayım. Hadi devam.
Uf, son anda gördüm ha. Of. Arasalar bulamazlar rüyada.
Ses Güzel.
Senin
N'ye bassana.
Niye?
N havalı korna.
Mevcut iş tekliflerine baktık o zaman. Yok, bunlar güzel değil. Günlük işler tek seferlik iş. Yok, bu değil. Sertleşiyor.